Cümleden hepiniz hoş geldiniz. Bugün rahmetli İsmail Haniye'nin vefat etmeden önce tüm dünyaya bir daveti vardı. üç Ağustos'ta Filistinli esirler için inin meydanlara demişti. Bu daveti aldıktan sonra ben de salı gecesi böyle bir eylemi, yani onun bugüne davetine icabet etmek üzere bir metin hazırlamaya başladım. Muhterem hazuruna güzel şeyler sunmak, güzel mesajlar vermek, insanlar arasında birlikteliği sağlamak, bilinci oluşturmak adına düşünerek, inceleyerek yazmaya başladım. Ve saat birde bu metni tamamladım. bir otuz yedide rahmetli oldu. Allah'ım şehadetini kabul eylesin. O yüzden metnimi bitirmiştim ama şimdi onun için bir ara konuşma yapacağım. Müminlerden öyle erler vardır ki onlar Allah'a verdikleri söze hep sadık kaldılar. İşlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirdiler ve şehit oldular. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Önce torunlarını ve oğullarını, sonra yakın akrabalarını şehit verdi. Hiç sızlanmadı, ağlamadı ve yola devam dedi. Allah'ın takdirine rıza gösterdi ve mümince duruşun timsali oldu. Şehadet şerbetini içti ve emaneti ardında müminlerin şahitliğiyle şehit olarak Rabbine kavuştu. Makamı Firdevs-i Âlâ olsun inşallah. Rabbim bizleri de razı olacağı şahitlerden eylesin. Kalp hüzünlenir, göz yaşarır. Sana sahip çıkamayan iki milyarlık Müslümanım diyenlere mi ağlasak? Teçhizatlı ordularıyla seni koruyamayan elli yedi İslam ülkesine ve laftan öte bir şey üretemeyen acze düşmüş yöneticilerine mi kızsak? Ya da kendini Müslüman olarak kabul ettiği halde hem kendine hem de İslam'a ihanet halinde yaşayan halkların içindeki zillete mi yansak? Evet. Bu konuşmayı onun adına ithaf ettik. Şimdi hazırladığımız metni onun çağrısı için okuyoruz.
Muhterem dostlar, özelde Gazze ve Refah, genelde tüm yeryüzü mazlumlarının Doğu Türkistan, Arakan, Malezya, Somali, Suriye, Yemen, Afganistan, Pakistan, Ukrayna, Güney Amerika halkları, Asya'nın birçok topluluklarının elinden alınmış can, mal, akıl, nesil, inanç gibi en temel haklarının iadesi için şu anda insanlığın zararına bir akideye sahip olan, yeryüzünün büyük şeytanı zihniyetine hizmet eden ve kendi halklarını kandırıp onlardan görünerek dünyalık menfaatlerini önceleyen her türlü işbirlikçilerle desteklenerek İslam coğrafyasının ortasına yerleştirilen kanserli bir ur özelliği taşıyan İsrail'in hapishanelerinde Irak, Suriye, Afganistan, Pakistan ve birçok yerde çeşitli bahanelerle tutuklanıp dünyanın Guantanamo gibi hapishanelerinde birey deney köpeği olarak kimyasal, biyolojik, psikolojik işkencelere maruz bırakılan hangi milletten olursa olsun esirlerin hak ve hürriyetlerinin iadesi için bu hafta sonu buradayız. Ve bunu da rahmetli İsmail Haniye'nin çağrısı üzerine gerçekleştirmiş oluyoruz. Allah'ım rahmet eylesin. Evet, Hollywood denilen medya sihirbazının yaptığı filmleri izlemekten sıkılan insanlık, gerçek bir katliamı, işgali, soykırımı, vahşeti hiç sıkılmadan, utanmadan hala izlemeye devam ediyor. Her türlü krizin tarifsiz bir şekilde yaşandığı şu birkaç yıl içinde hiç savunmasız kadın, çocuk ve yaşlılara karşı başlatılmış katliam ve tarifi imkansız vahşetin üzerinden yaklaşık on ay geçti. Siyonist ve işgalci İsrail belediyeleriyle kendilerini kardeş statüsünde olan şehirler var. Bizler erdemli bir vicdani duruş adına bunların da iptal edilmesini istiyoruz. Siz malı mülkü yığma hırsıyla seviyorsunuz. Çalıştırdığı işçisine asgari ücreti bile çok gören kırk harami karakterli iş adamı, şirket veya hangi makamda olursa olsun şahıslar topluluğu çeşitli yolları kullanarak, kanunları delerek üçüncü dünya ülkeleriyle hala ticaretlerini devam ettirmekteler. Bugün tarih kitapları tüm zalimleri soykırımlarıyla, işgaliyle, onları destekleyen her türlü kişilerle, şirket, kurum, inanç, birey kim olursa olsun Utanç olarak, aşağılık olarak yazacak ve onların nesilleri de bu utancı yaşayacaklardır. Ve en önemlisi, coğrafyamızda gözü olan Siyonist zihniyet, ufak tefek farklılıklarımızı büyüterek bölgemizin karışmasını istemektedir. Bu sadece bugünler için planlanan durum değildir arkadaşlar. Muhterem Hazırun ve ey İslam coğrafyası, hak ile batılın savaşı hiç bitmeyecektir. Dolayısıyla onların bu coğrafyada çıkarmak istedikleri her türlü fitne ve fesada karşı duruşumuz dik olacaktır. Bir olacağız, birlik olacağız. Tekbir! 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 Selam olsun Mustafa yeryüzü insanlarına. Selam olsun vicdan sahibi fıtrat formatına uygun hareket edenlere. Selam olsun izzetli duruşun arkasında olduğunu göstererek bugünkü buraya gelen sizlere. Tekbir! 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 Hamas'a selam, direnişe devam. Allah razı olsun hepinizden. Allah razı olsun.